Sevgili seyirciler, TV16 ekranlarında oldukça soğuk bir havada kameraman arkadaşım Yiğithan'la birlikte başta Danimarka ve İsveç olmak üzere Avrupa'nın birçok ülkesinde kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'e karşı yapılan
Biz Müslümanız ama biz öyle şeyi pek bilmiyoruz. Yani Kur'an yakılmaz yalnız. Asla ona karşıyım ve kınıyorum da.
Ne bileyim, hep Türk İslam aleminle uğraşıyorlar. Bu yabancı güçlerin bir prosedürü yani. Bunlar bilinçli yapılan bir şeyler ama bizler de ona ille karşılık vereceğiz diye aslında bilmiyorlar. Uyuyan Türk bir kalkarsa onların Tevrat'ını da yedirir, hepsini yedirir ama bize yakışmaz kişiliğimize. Lanetliyorum yani.
Peki efendim, hedef de Türkiye olabilir mi?
Hedefte %100 Türkiye. %100.
Bakın şöyle, akılla hareket etmek gerekir. Bu provokatör hareketlere gelmemek gerekiyor. Daha sakin kalmak gerekiyor. Allah Resulü ne kadar üzerine gelirlerse gelsinler, ya Rabbi onlar bilmiyorlar. Bilselerdi böyle davranmazdı diye bir söz çıkardı ağzından. Sükût etmek lazım, sakin kalmak lazım. Ama gerekli yerlerde de devlet de bu gerekli yerlerde gerekli şeyleri de yapması gerekiyor.
Bizlere Allah'ın emaneti, Peygamber Efendimizin emaneti. Bizler onu kutsal bildik. Bizden önceki nesil, biz ve bizden sonraki gelen nesil de Müslümanlar olarak, Müslüman evladı olarak tabii ki bu saygısızlığı şiddetle kınıyoruz. Hunharca provokasyonlara da asla bizler izin vermeyeceğiz.
Ne kadar saygılıysak onlar da Türkiye'ye o kadar saygılı olması gerekiyor.
Ne dersiniz İslamiyet'e karşı saygısızlık?
Sadece Peygamber Efendimizin bir hadis-i şerifiyle örnek vermek istiyorum. Senin dinin sana, benim dinim bana. Herkes saygı, sevgi çerçevesi içerisinde yaşarsa zaten bunların hiçbiri yaşanmaz.
Doğrusunu söylemek lazım. Herhalde onlar kafirler. Müslümanları sevmeyenler, Allah'a düşman olanlar, Kur'an'ı yakanlar. Kur'an'ı yakanların elleri kurusun inşallah. Ben öyle diyorum. Müslüman olarak, Türk olarak şunları söylemek isterim.